Eşitsizliği Adaman hocamız elli yıl ne güzel bir
Arkadaşlar bugünkü videomuz hafta sonu kampımız. Ee, burada kalmayacağız. Sadece yemeğimi yiyeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz, ee, balık tutacağız.
köyde
Günü o şekilde değerlendireceğiz. Burası Hereke. Daha önce videosunu çekmiştim. İnsanları görüyorsunuz. Ee, virüsten dolayı fazla kalabalık değiller. Herkes bir kenara ayrılırlar. Ve denimiz, denizimiz. Bunlar da benim arkadaşlarım. Bugün bu arkadaşlarla e, kamp kuruyorum.
bilmiyorum, Allah rahmet eylesin. Eski muhtar vardı.
E,
Minibüsü vardı. Neydi onun ismi ya?
soframız bu. Hepsi seyyar.
Göksüzoğlu. Şevket.
Temizlenmesi de kolay.
Şevket dayım işte.
Arkadaş Niyazi,
Dayın mı?
Ha.
bu Sungurlu.
Benim abim onun şoförlüğünü çok yaptı.
Bu da benim eniştem.
Ha.
Herkes sıraya girdiler. Balıklarını tutuyorlar.
He, muhtar olduğu zaman he, o onun şoförlüğünü Mersin'de çok çalıştı.
Aslında şu anda atıyorlar ama balık çıkmaz. Ee, hani bir spor olduğu için atıyorlar ya çıkarsa. Buranın istavriti çok güzel. Sadece e, akşam altı ile dokuz on arası balık tutmak daha mantıklı. Herkes balığında. Karşıda da ufak bir sahil var. Sahilde de ufak bir çocuk yüzüyor. Görme şansınız var mı bilmiyorum. Bazı. Bugün biz burada balık tutacağız. Oltalarımız orada. Kırmızı çantayı görmüşsünüzdür. Burada arkadaşlarla beraber yemeğimizi yedikten sonra balık tutacağız. Akşam dokuz ona kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.